Herkese merhaba. Bu videoyu tıklayıp girdiysen büyük ihtimalle bu soruna bu kadar da yani yakın değilsindir. Çünkü direkt geçebilirdim. Böyle video izlemeye de bilirdin. Veya bunu merak etmeye de bilirdin. Çünkü bunu aratmış olman lazım. Yani önüne çıkabilecek bir video değil. Neyse, ertelemeyi anlatayım. Bu sorunu hepimiz yaşıyoruz. Ben de yaşıyorum. O yüzden gecenin 2.30'unda bu videoyu çektim ben de. Yarın ertelemiştim çünkü. Bir kanal kurmak istedim. Ve bunu yaklaşık yarın yaparım, yarın yaparım diyerekten bir yıl boyunca erteledim. Ben de o yüzden gecenin 2.30'unda video atmaya karar verdim. Ve bu başlık altında attım bunu. Ve daha fazla ertelemek istemedim. Ya bu insanoğluyla alakalı genel bir durum. Ya bunu aşarsak hayat daha iyi olmaya başlıyor. Sorumluluklarımızı daha iyi yerine getirebiliyoruz. Gereksiz bir dopamin aşılıyor. Ya bunları yapmamak lazım. Hayattaki başarıları olumsuz etkiler. Başarısızlıktan başka bir şey getirmez. Bunun çözümü de çalışıp yapmak. Herhangi bir durumu yok. Kendinize kalmış bir durum. Hiçbir şekilde böyle videolardan öğrenebileceğiniz veya uygulayabileceğiniz bir hareket değil. Tamamen size bağlı. Yani bundan kaçışınız olmayacak hepimizin. Neyse, kanalı anlatayım. Kanal keyfi bir kanal olacak. Yani ne kafam eserse o. Yani bütün konulara az çok hakim olmaya çalıştım hayatımda. Merak ettiğiniz bir konu olsa bile onu direkt geçerim. Yani matematik konusu bile olsa yaparız yani bir şeyler. Daha çok tarihsel içerikler olur ama. Bunlara önem göstereceğim. Felsefe olabilir, tarihsel içerik olabilir. Hatta bir tane içerik aklıma geldi. Sigarayla alakalı bile olabilir yani. Geçen 4 gündür onu bırakmaya çalıştım. Nasıl başardığımı anlatabilirim. Ne geliyorsa yani yorumlarda yazmanız, belirtmeniz yeterli. Zaten 3-4 kişi yorum atacak. Hepsine cevap veririm yani rahat bir şekilde. Videosunu bile çekerim, sıkıntı olmaz.
Bu videoda demek istediklerim bu kadardı. Yani ertelemekle alakalı zaten yapılabilecek en güzel cevap bu oldu. Hani videoyu ertelemedim. Direkt 2.30'unda attım videoyu. Hani siz de bunu yapacaksınız. Aman iyi mi olur, aman kötü mü olur, bunlara gerek yok yani. Ben uykulu halimle çektim o videoyu. Ve biraz heyecanla yapmış olabilirim yani sesim size hızlı veya kötü geliyor olabilir, kusura bakmayın. Bu videoda demek istediklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.